Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir bölümden e, karşınızdayım. Belamızı arıyoruz serisi yap, yapıyorum. Bu serinin ismine Belamızı arıyoruz diyorum. Ve Hindistan'dan bin üç yüz seksen sekiz son dönemlerde büyük ihtimal e, güzel sonuçlar elde eden formda bir oyuncu kendisi. Biz normal atımızı çıkalım. Fianchetto mu yapacak? Yapmadı. Şöyle biz devam edelim. Filimizi de çıkalım. Rokumuzu hazırlayalım. Burada Fianchetto'sunun çıkması lazım o da. Ya da direkt atıyla çıkıp tamam, rokumuzu atalım. Ee, bu hamle neymiş ya böyle? Tamam, geri alalım. Böyle geri alalım. Bunu şey yaparız. Sıkıntı yok. Tamam. Eğer bunu sürerse buradan şah çekmek istiyorum. Tamam, böyle tutalım. Filimizi çıkabiliriz. Böyle geldim. Açmaz alıyorum. Sonra böyle böyle oynayabilirim. Ee, biz gelmesini istemiyoruz. Böyle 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 buraya saklayabiliriz. Ya da direkt buraya da dönebiliriz. Hmm. Tamam, böyle yapalım. Filimizi buraya atarız. Fili böyle yaparız. Buradan veziri buraya çıkarak veziri buraya çıkarak buraya vurmaya çalışabiliriz. Şah buraya gelir. Hmm. Tamam. Böyle yapalım. Belki bunu bir ara vurup sürüp böyle yapabiliriz. Ya da bunu sürüp buradan oynayabiliriz. Evet. Hmm. Nasıl yapacağız? Nasıl yapabiliriz? Bunu sürersek boşta. Şöyle gelelim ya. Buraya sağlam alalım. Buraya vurabilir çünkü. Hmm. Böyle gelelim. Biz de buraya gelebiliriz.
Hmm, şimdi ben bunu sürebilirim. Bunu sürdükten sonra, değil mi? Bunu sürersem buraya oturuyor ya. Dur bakayım. Oturamıyor, oturamıyor. Sür bunu, sür. Tamam, bunu alırım. Bunu aldım. Şimdi burada da atımızı çıkalım. Buraya zıplayabiliriz. Ya da buradan dönüp buraya zıplayamıyoruz. Vezir koruyor da. Buraya dönüp buradan bir şeyler yapabiliriz. Buralara zıplayabiliriz. Hmm. Tamam. Şu, şu. Sonra böyle. Böyle alırım ya ben bunu. Ha, oraya oturmak istiyor. Dur bir saniye dur. Bu buraya oturmak istiyor atıyla. Ben böyle geldiğim zaman buraya otursa bile ben vururum. Alırsa da ee, buradan şey var, sıkıntı yok. Böyle geliyorum, bu fili kesmek istiyor. Bu fili nerede tutabilir? Yine burada da tutabilir. Fili öyle tutabilir. Tamam. Bir tane sürelim. Bir daha gelirse böyle sürelim. En son vuralım. Hmm, öyle kaçtı. Ee, nasıl yapabiliriz? Böyle gelsem kötü. Böyle gelsem iyi mi? Fili vursak adam oraya iyi oturdu ya. İyi oturdu. İyi oturdu. Peki ben şöyle gelsem fil buraları tutuyor. Bir şey yapamıyoruz. Bir tane değişsek mi acaba? Bir tane bakalım ya.
Bir tane değişen bu ata vurmayı düşünüyorum ben. Bu ata vurmayı düşünüyoruz. Şöyle oturalım, bunu değişelim. Aynı zamanda değişmezse de burada şey var. Çatal var. Yani değişti. Tamam. Böyle yaptım. Şimdi şahın önü açıldı. Ben atımı böyle gelebilirim artık. Atımız böyle gelsek, bunu yer, yer, yesek bir şey oluyor mu? Aslında var ya, önce vurup sonra mı kesseydik? Kaleyi de bir ara buradan çekmem lazım. Kaleyi böyle buraya olabilir. Hmm. Şimdi bunu almak istiyorum. Bunu alırım. Tamam mı? Bunu alırım. Sonra böyle gelirim. Hmm. Tamam, böyle tuttum çünkü artık burayı da iste- ister kaldı. Oğlum mat olduk ya. Aa. Oğlum bu ne? Rövanş. Abi rövanş atabilir miyiz ya? Oğlum yüzyılın matını uyduk lan. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hadi be kardeşim be. Lan ben bunu nasıl uyudum lan? Rövanş. Yok, diyor ki yapamazsın diyor. Bir tane daha yeniden yapalım ya. Lan nasıl kaybettik o maçı ya? Çok basit bir şekilde şey uyduk ha. Normal taşlarımızı çıkmaya devam edelim. Şunu aldım. Rokumu attım. Bir şuradan buraya gelmesini istemiyorum. Ee, bu hamle kötü. Bu hamlede ya böyle geleceksin ya böyle geleceksin. Kesmeyeceksin. Ee, biz ne yapabiliriz?
Biz böyle gelip bir şey mi yapsak acaba? Hmm. Biz burada biz burada fili fili savunmada tutmamız lazım ya. Şimdi böyle yapmamız lazım. Bu ne ya? Dur dur. Böyle böyle. Hocam böyle. Tamam. Buna bu var. Sonra böyle. Tamam. Değiş. Tamam. Burada kale böyle kalsın. Fili çıkacağım. Fili buralara çıkacağım büyük ihtimal. Bir biz fili böyle atalım. Ah be. Ah be. Şu piyonu nasıl görmedim ben ya? Ulan nasıl görmedik biz bunu ya? Tamam, bu açmaz da. Adam iki atı da orada. Şimdi biz bak bunu da boşa bıraktık ha. Adam almadı mı? Tamam, böyle gelelim. Tamam böyle. Şimdi buna vurabiliyor büyük ihtimal. Tamam, vurdu. Evet. Orada şey kaybettik. Tamam, biz de bunu isteyelim. Biz de onu isteyelim abi. Biz de bunu aldık. Sorun yok. Ee, şöyle. Ver veziri. Atış artık kale koruyor burada. Arkada piyon boş. Ee, o da diyor ki ben de bunu istiyorum. Hmm. Hmm. Nasıl yapacağız? Nasıl yapabiliriz? Şöyle gelsek kötü mü bu hamle? Bunu vermek istemiyorum. Hmm, o da öyle mi korudu? Tamam, bir dürtelim. Vezir ne yapmak istiyor?
Hmm. Tamam, bunu da böyle yapalım abi. Tamam, bunu da böyle yapalım. Şimdi veziri bu taraftan atalım diyecektim ama. Hmm. Hmm, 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 hmm. Tamam. Ben nasıl bir şey yaparız ya? Nasıl bir şey olabilir? Atı böyle alıp atı buradan alıp buna vurmak istesek böyle gelecek, böyle değişecek. Biz biz böyle yapalım ya. Böyle böyle. Sonra böyle yaparız belki. Ya da şuradan değişime girmek isteriz. Şöyle yapalım. Eğer ki bunu alırsa buradan şah çekerek piyon yapısını bozarız. Çek. Tamam. Böyle de buradan hem buna basarız hem buna basarız. Hmm. Yani şu pozisyon bana iyi. Ben niye bu piyon yapımı bozuyorum? Ben neden bu piyon yapımı bozuyorum abi? Değil mi? Çok içeri girdi bence. Bence çok içeri. Adam sonra bunu gelecek. Yine sıkıntı çekeceğiz. Ben geleyim. Geleyim. Ben geleyim, vezirleri değişelim. E tamam, şimdi değişelim. Ha, şimdi değişmek istiyor ama e, o zaman da şey şöyle nasıl şöyle şöyle çiftleme yapalım. Tamam, sorun değil.
Hmm, mat olacağız ha. Dur. Şöyle yapalım. Şunu buraya atalım. Sonun bana iyi olması lazım. Tamam. Şu vezirle değişelim iyiydi. Hmm, tamam buradan değişebiliyoruz ya büyük ihtimal. Ama şu piyonu da kırpalım ya. Hmm. Şöyle şöyle. Tamam tamam. Buradan değişebiliriz. Hmm, burada bunu kapatırız ya. Burada bir şey yok. Burada bunu kapatalım. Bir dakika. Hmm. Kale. Kaleye buradan atsak. Adam buraya dalıyor değil mi? Adam buraya dalmak istiyor. Ya da buradan bir yerlerden şah çekmek istiyor. Ee, Böyle sakin hamle yapsak onu mu yiyoruz? Ben böyle yapacağım ya. Sonra böyle geleceğim.
Hatta ben kaleyi bile alabilirim buraya. Kaleyi bile şuraya çekebilirim şu an. Hmm, tamam. Kaleyi de böyle çekelim. Adam üçleme yaptı abi. Şimdi veziri biraz daha serbest bırakmak istiyorum. Tamam. Ver abi. Yani o piyonları büyük ihtimal korumak istiyorum ben. Ee, tamam. Böyle geri geleyim ben. Nereye kadar girebileceğini onu anlamadım ama. Yani biz de belki burada çiftleme yapabiliriz. Hmm. Şöyle geleyim. Böyle gelirsem olmaz ya. Dur. Dur dur bir saniye. Şöyle tutacağım. Şuradan değişmeye çalışacağım. Tamam, buradan değişmeye çalışacağım şimdi. Nereye gireceksin? Oraya mı gireceksin? Tamam. Buraya mı gireceksin? Ben de buradan. Tamam. Böyle yaptım. Bu yatayı da korudum. Tamam. Sür abi. Şu çok açtık ha. Şimdi kalem böyle geleceğim. Hmm. Adam ne yapıyor ya? Kaleyi böyle gel. Hmm. Tamam, böyle gelsem. Bunu sürsem büyük ihtimal buraya mı kaçacak bu? Başka yeri yok zaten. Ondan sonra bunu patlatıyorum. Sür abi, sür bunu. Sür bunu sür.
Buraya mı kaçacaksın? Tamam. Çek. Bunu al. Bir çek daha. Tamam mı? Tamam. Aa, bundan sonrası şuradan mat herhalde. Tam buradan mat olması lazım. Dur bakayım. Tamam, bunu vereceğim. Tamam. Ee, bir çek. Matı göremiyoruz ha. Şuradan da matım var. Şey, ma şuradan da çekim var. Ee, şöyle şöyle tamam tamam buldum. Bir çek. Buraya gelmesi lazım. Gelmedi. Buradan da bir çek. Arkadan vezir kaybediyorsun. Tamam. Sert geliyor. Güzel. Güzel bir galibiyet oldu. Ee, videoyu en azından galibiyetle bitirmiş olduk. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyorum. Herkese iyi günler.